At.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar da ÇAŞ oynuyoruz. Yani Stick Empires Online. Yanımda Yiğit var. Merhaba Yiğit.
Ee, merhaba, merhaba Mehmet. Ne yapıyorsun kanka?
E şöyle ne yapayım ya. Başlık yapacağız. Bu arada arkadaşlar Yiğit'in e, önceki videodan bildiğiniz gibi kanalı vardı Darqanqels. O önceki videoyu izlemeyenler buradan da öğrenebilir. Darqanqels linkini vereceğim aşağıda. İnşallah yine unutmam. Ee, başla.
İyi kanka, ben de başlatayım artık videoyu.
Başlat başlat.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Ee, bugün sizlerle Stick, Stick Empires Online oynayacağız arkadaşlar. Ee, yanımda Kare Kardeşler'den Mehmet var. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Ee, Mehmet'in kanalının linki aşağıda bulacaksınız arkadaşlar. Koymayı unut- unutmazsam aşağıda bulursunuz inşallah. Ee, Mehmet, söylemek istediğin bir şey var mı kanka?
İyi bir maç olsun.
Ka- İyi olan kazansın kanka. Bu arada arkadaşlar benim şey e, ne yazık ki benim şeyim gitti. Yani e, çarım gitti. Şeyini unuttum. Şifresini unuttum. O yüzden mecbur tüm adamlarım sıfır. Yani ben şey e, büyücüye bayılıyorum arkadaşlar. Büyücüye son sopadan çekmiştim. Yani büyücüye son sopadan bunları da beşincileri çekmeye çalışıyordum. Dördüncü, üçüncü de filanlardı. Yani güzel bir çarım vardı da ne yazık ki kaybettim ya.
Ee, başlatayım.
E kanka hadi başlayalım.
Ee, tabii ki de. Ee, kabul et.
E, ben Chaos Empire oldum.
Tamam ben orada. Yok. Ha sende kaos var mıydı peki ya da elemental?
E, Elemental'i açmıştım kanka ben. Chaos'u açmadım da Elemental'i açtım.
Abi kabul etmedin. Bir daha yolladım.
Acı.
Abi ben ne ya? Ben şimdi açacağım kaos elemental bilmiyorum. Bir iki ay açarım.
Ben Chaos'u şey seviyorum kanka. Yani Chaos'u sevmiyorum da Elemental'e bayılıyorum.
Hiç elemental veya kaos oynamadım. E, kaos oynadım da elemental değil.
Abi Elemental'in askerleri de aynı ya. Fazla bir farkları yok. Oyunu oynamaya oyun, oynamaya bayağı unutmuşum.
Ee,
Ee, bir de arkadaşlar e, Kare Kardeşlerin videolarında var. İsterseniz siz de izleyebilirsiniz. Ee, mesela biz de çekebiliriz eğer isterseniz, böyle sadece madencilerin savaşıdır filan.
ha.
İsterseniz çekebiliriz.
Böyle challenge'lar, hani ne bileyim kale okçusu yapmadan, e, ninja yapmadan falan gibisinden.
Yani öyle challenge'lar da çekebiliriz.
İsterseniz.
Ha, tabii istemezseniz çekmeyiz de.
Ee, Miner Hostel. Abi şuradan yön tuşlarıyla kontrol edeyim bari.
Yiğit bu arada dev falan var mı?
Ee, bende dev var, Giant var, Explosive falan var.
Yo yo yo. Hayır hayır. Devler yasak mı?
Devler yasak olsun mu kanka ya?
Bilmiyorum.
Bence yasak olsun. Devler çünkü sadece parayla yapılıyor. Mana istemiyor falan.
Tamam. Peki ortadan asker çıkarmak?
Ortadan asker çıkarmak olsun ya.
Diyorsun hani az kapışalım ya.
Yani adam sen gel.
Ne demek ben geliyorum.
E, aa, ben bu kaosun tipini seviyorum ya. Adamların görünüşleri efsane bir şey.
Aa, çok yani.
Mesela şey e, kılıçlı adam biraz şey geliyordu bana. Sade geliyordu. Abi kılıçlı adamı geçtim. Burada ş- kılıçlı adam yok, şeyler var.
Kediler.
Aynen. Kaplan gibi bir şey.
Ben onlar kedi diyorum. Kediye daha çok
Ya ben kaplan diyorum. Bir tane kaplanı seni gözetlemesi için atayım da. Şaka lan şaka. Seni gözetlemek umurumda mı? Vay, ele geçirmişsin. Beyler geri çekil. Geri çekil. Hop asker askerlerin gelsin ya, gel gel.
Bir dakika çıkalım. Oğlum onları kontrol etmiyor musun? Merak etme oğlum, ben hiç askerlerimi boş bırakmıyorum. Her zaman kontrol ediyorum. Ee, Allah'ım pazara çektim hala.
Dal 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 dal. Üç kişi sıkıştırıp dalın. Daha ben adam çıkarıyorum ha, haberin ola. Ya abi nasıl ölmüyor? Kediler bu kadar mı güçsüz?
<laughs>
İptal et kedileri. Zombi bas. Saldırın. Madencilerle saldırıyorum artık. Abi niye bu kadar prosun? Kanka acı bana lütfen. Gelişmeme izin ver.
Olmaz. Hayır. Hayır hadi be.
Bundan sonra başlar başlamaz saldırmak yok.
Ya var var. Abi az gerçek. Ortaya ele geçirmek lazım olsa ya.
Ee, mana basan yok ya. Şuradan bir, iki, iki kişi mana bassın.
Abi yaptım ya. Aga ya bana söyleme sen. <laughs> Bilgi gibi oldu.
Abi devler var mı?
Abi, abi bilmiyorum ya.
Olsun mu?
Suyu çıkar diye.
Ya babam. Höst. Ayı.
Abi ben suyu çıkar diye düşünüyorum dev olsa. Abi ben de suyu çıkar devler olsa.
Abi sürekli gelip adamlarımı katledip gitme. Bak lütfen.
Olmaz. Dev var mı yok?
Dev yok.
Tamam. Evet.
Kanka Allah'ını seviyorsan biraz gelişeyim öyle gel ya. Kurban olayım.
Aga ben bu
Bak kurbanın olayım.
Aga ben ortayı otomatik ele geçiriyor.
Aha ağzına vurdum şimdi. Gel lan.
Emirhan, e, Kaan ben şu an videodayım da Stick Empires'da. Hani mikrofon tutturabilirsen güzel olur. Ha, videodayım.
Şu ikisi mana kassın. Ben de ee, Juggernaut basayım. Gelirsen korumak için. Kendimi korumak için. Abi adam basar basmaz ordusunu basar basmaz üstüme yürüyor ya.
Hadi be, yetmiyor.
Ne basacaksın daha? Safsız herif.
<laughs> Bunu da yaptım. Nerede?
Abi benim en sevdiğim karakter Juggernaut. Yani şeyde.
Abi benim de. Ama abi bilmiyorum. Daha çok seviyorum.
Adam This is Sparta yapıyor. Bu kadar adamı ne ara bastı?
Basamıyorum.
Abi kaos çok kötü. Kaos çok kötü.
Abi hayır, kaos eziyor geçiyor arası. Arası.
Abi ben pes edebilir miyim bu ellik? Bir tane order alıp geleceğim, olur mu? Ben minerlarımı içeri çektim.
Süper aga istersen.
Ne?
Su. E S C basıp duranlar diyebiliyorum.
Ha tamam. Tamam.
Evet.
Abi kaosta okçu yok çünkü. Okçu basamıyorum sadece şey.
Abi zombiler öttürüyor. Ka- birkaç tane yaptığımda.
Abi bilmiyorum vallahi, atsana sen be.
Aha.
Ya uyuz oldum abi.
Ee, ne diyor? Ha değil mi işte.
Adamlarımda zaten bir e, şey falan yok.
Tamam bir dakika. Biri bir e, istek attı. Ee, bir dakika arkadaşlar.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ee, evet arkadaşlar geri döndük. Ee, kamera.
Abi bu sefer kaos olmam. Abi böyle bir şey yok ya.
Abi ben kaos istiyorum fakat kaos yok.
Kaos berbat.
Aa biz geçen el düz maç attık değil mi?
Aynen. Deathmatch değil, düz match. Abi deathmatch ile düz match arasındaki fark ne, bana bir anlatsana.
E, deathmatch'te üç bin para ve manayla başladı deathmatch.
Biraz cahil. Oha ya. Şimdi fark ettim.
<laughs>
Ben direkt adam bastım kendimi korumak için. Yoksa öldürüyorsun sen beni. Pislik. Direkt öldürüyor adam ya. Yine mi geliyorsun? Hadi inşallah bir gün seni de öldüreceğiz.
İnşallah. Ne?
Ben okçuyla karışık kılıçlı basıyorum.
Mix bir şey yaptım.
Dev var mı yok mu? Bana şu anda onu söyle.
Va abi suyu çıkar bence devler olsun. Ama sen bilirsin. Abi sen bilirsin.
Ee,
Açıkçası ben olması yanında değilim. Suyu çıkar.
ya, iyi o zaman olmasın kanka. Çünkü dev şey. Ciddi bak sırf şu anda e, üç bin mana veriyor ya. Ya üç bin altın veriyor ya. Sırf o üç bin altında iki dev basarım öldürürüm seni. Öyle yani dev öyle güçlü.
Aha, öldürürsün. Ya öldürebilirsin de.
Abi dev.
Bu askerim varken olmaz.
Ya eğer kendine şu anda koruma basmadıysan kılıçlardan oluşan. Ağzına vururum çocuk. Uzaklaş benden.
Ben basmadım ki sana.
Benim de bir adamım gitti ya. Arkasında okçular. Uçan okçu da yapıyorum ben. Sen hayırdır? Var şu anda bir tane surprise motherfucker yapıp şey basacağım. Ee, adını sen getir. Ee, dev basacağım böyle birkaç tane. Direkt saldıracağım onlarla.
Aga.
Aa.
Hani ortadan dev çıkartabilirim.
Ortadan adam çıkarmak olmasın abi. Ortaya ele geçir o zaman adam bas full.
Tam diğer savaşımız olmaz ama bunda olsun.
Tamam. Sen nasıl istersen kardeşim. Hop benim uçan okçum da geldi. Buraya geç sen kanka. Şu adamı güzel bir patakladınız. Sağ olun. Abi. Ee, ben şu anda defansa yoğunlaşacağım arkadaşlar belli bir süre. Yani defans iyi de değil mi? Yani defans bence önemli.
Muratçım. Saldırın. La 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 la. Abi ta nerede kaldı bu ya? Cime gitti var ya şu an.
Abi çok geç geldi, bu ne ya?
Abi yaşlı dede ne yapsın? Ana ölüyor. Ana benim adamlar öldü. Madenci niye gidiyor?
<laughs> Saldırın.
Yapma.
<laughs> Abi.
Ben öldüm.
Aga. <laughs> Ya böyle abi iyi rakiplerle savaşmak ne kadar güzel şeymiş ya. Abi iyi rakiplerle savaşmak çok eğlenceli yalnız.
Neyle savaşmak?
İyi rakiplerle.
Ha ha çok komik.
Ha cidden.
Abi sen de şey yapak, direkt saldırmayak da böyle adam basak sürekli.
Ee, gerçek savaş gibi olsun.
Bayağı bir adam basak öyle saldır. Ne?
Gerçek savaş gibi olsun.
Abi ben kaybettim. Yine mi? Böyle bir süreye bakacağım arkadaşlar.
Aga ne biliyorum, belki çevirir.
Şu anda öldüm zaten, kaybettim şu anda.
Belki çevirir.
<sighs> Yine mi? Yine mi? Yine mi Nadihan? Nadihan. Nagihan.
<laughs> Kaç dakika oldu video? on üç dakika. Ee, yeter mi Yiğit ben?
Bir el daha atmaya ne dersin ya? Bence atalım gel.
Abi çok uzun olacak ya. Abi çok uzun olur bence.
Yani bence bir el daha atalım. Ben bana göre sıkıntı yok.
O zaman videoyu bitireyim. Diğer videodan devam edelim.
Yani ben de bu videoyu kullanmayacağım.
<laughs>
Abi video çeken kişi kazanır da videoyu atar. Ben pes ettim, pes. Geçtim kaybetmeye, pes ettim.
Abi, neyse. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Dark Angels'ın her zaman gibi yine her zaman vereceğim yani. Dark Angels'ta yaptığımız bütün oyunlarda linkini vereceğim aşağıda. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.